Arkadaşlar uzun zamandır video yapmıyorum. Tabii ki de bir aydır. Blox videosu çekmek istedim. Şurada görüyorsunuz. Size Blox'ta kodlar vereceğim. Blox kodları. Blox Fruits kodları. Ben kullandım mesela. Şu an gelmiş bulunmakta. Sitenin şeyini ben koyacağım size açıklamaya arkadaşlar. Evet. Çok kasıldım. Arkadaşlarım var. Arkadaşlar açıklamaya bir tane link bırakacağım. O linki abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın lütfen. Bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için hesap gitmişti arkadaşlar. Bu ne? Ha. Bakın light'ım var arkadaşlar. Sizinle birlikte ne açacağız? Tahmin edin, Blox meyvesi açacağız. Bugün sizinle birlikte 200 level olabileceksek 200 level oluruz. Olamayacaksak olamayız arkadaşlar. Kuzenimin YouTube linkini bırakıyorum. YouTube linkini açıklamaya koyacağım ya da başlığa açıklamaya koyacağım. Bir de bu ne? Magmaymış. Storelayalım. Tamam. Aa, depolayamıyorum. Bırakayım bari ben de. Kim koyduysa zaten fakirin biri koymuş. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Özür dilerim. Sınavlara falan çalışıyordum. Sınavlara çalışıyordum. Okulum var. Okula gidiyordum arkadaşlar. Evet. O yüzden yani video atamıyordum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar eğer 50 abone olursak var ya canlı yayın açacağım. 50 abone olalım. Hem blog canlı yayını hem de Orman 99 gece canlı yayını açacağım. Sizinle birlikte 200 level olmaya çalışacağız arkadaşlar. Size çok emek veriyorum. Bir aralar Robux aldım.
Arkadaşlar siz gelin var ya, ben size güzellik yapıp magma vereceğim. Eğer dragon, arkadaşlar dragon çekilişimiz var. Kuzenimde dragon var. Dragon yok yani. Portal falan var onda. Bu oyunda. Onunkini vermeyeceğim tabii. Size magmayı vereceğim. Eğer fruit rollediğimde fruit'ten güzel şeyler çıktığı zaman çıkarsa size vereceğim arkadaşlar. Mesela dragon çıkarsa dragon çekilişi yapacağım. Light çıkarsa light çekilişi yapacağım. Portal çıkarsa portal çekilişi yapacağım. Yani ismim bu bu arada. Bakın. Hemen güzel güzel şeyler geldi bu arada. İsmim Ömüralp 63. Lütfen arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Lütfen arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Sizin için elimden geldiğim her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Benim ikinci bir tane kanalım var arkadaşlar. Telefon, oyun kanalı, edit kanalı, edit yapıyorum. Onu tabi bulabilirsiniz. Açıklamayı falan koymayacağım. 4 abonem var ya. Daha yeni açmıştım o kanalı zaten arkadaşlar. 200 level'a nereye gidiyoruz arkadaşlar ben bilmiyorum. Oyuna daha yeni başladım. Bakın 2x XP kodu bitti. Hemen ben bir tane daha kod getirip yazıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar kodumuz Bloxy. Gördüğünüz gibi inşallah olur. Geçmediyse süresi. Aa, tamam. 20 dakika bu kodu kullanacağız. 2 XP. Siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yardım edebilirim size. Ya da siz de bana yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Sky Bandit keseceğim. Evet. Hemen gidelim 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 şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ah. Şu magma çok şey.
Light aldım bu arada. Ben de şey filan vardı. Neydi? Blade vardı. Eagle vardı. Eagle'dan yani Eagle vardı arkadaşlar. Eagle'dan Blade'e geçiş yaptım. Blade'den de Light'a geçiş yaptım. Light biraz çok iyi bu arada arkadaşlar C1'de katılmak için. C1'de benim olduğum yer Demir 1. Böyle kes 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 kes. Kesebilirsem artık. Arkadaşlar şurası 190 level oldu mu? Şey açmaya gidiyorum, blok meyvesi. Ben bunu bir 7, ben bunu bir 90 yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum şu an. Rastgele meyve dedim. 55 dakika kalmış. Neyse arkadaşlar. Video burada bu kadar. Bu da başka videonun konusu olsun artık. Evet arkadaşlar, bu da başka videonun konusu olsun. Hadi benden bu kadar. Bay bay. Yarın Ormanda 99 geceye görüşürüz.